Merhaba. Maske cezaları ile ilgili bir soru cevap videosu yapmak istedim. Aklınıza takılan sorularla ilgili. Soruların başlıklarını, dakikalarını açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Zamanı olmayan kişiler oradan direkt merak ettiği soruya gidebilirler. Kolluk kuvvetleri kimliğimi istedi, kimliğimin fotokopisini çekti, ceza yazmayacağını söyledi ve uyarı vereceğini söyledi. Yine de ceza yazmış mıdır? Muhtemelen kolluk kuvvetleri size ceza işlem uygulayacağını söylese sizden karşı bir mukavemetle karşı karşıya gelecek. Bu sebeple de bu tarz bir yöntem geliştirmişler benim anladığım kadarıyla ve bunu sizin rızai şekilde kimliğinizi vermeniz açısından bir taktik olarak geliştirmişler. Bu tarz bir durumla karşılaştıysanız %90 ihtimalle ceza işlem uygulanmıştır ve ceza size gelecektir. Ben herhangi bir yere imza atmadım, bana bir makbuz da verilmedi. Yine de cezai işlem uygulanmış mıdır? Uygulanmış olma ihtimali çok yüksektir. Çünkü ceza işlemin size uygulanması için size herhangi bir imza attırılmasına veya size bir makbuz gibi bir belge verilmesine gerek yoktur. Maske cezasını nasıl öğrenebilirim? İnteraktif Vergi Dairesi'nin sitesi mevcut. Bu siteye girdiğiniz zaman e-Devlet şifrenizle giriş yaparak size herhangi bir ceza uygulanmış mı görebilirsiniz. Ancak çeşitli sebeplerle bu ceza orada gözükmüyorsa bu size cezanın uygulanmadığı anlamına gelmemektedir. Bu konuda bilginiz olsun. Ceza bana henüz gelmedi. Aradan 3 ay geçti, 5 ay geçti, 9 ay geçti. Bu süreden sonra hala gelir mi? Evet, gelebilir. Ne yazık ki ülkemizde sistem bu şekilde ağır işlemektedir. Yani cezaların size bu şekilde geç tebliğ edilmesinin önünde herhangi bir hukuki engel bulunmamaktadır. Hem 15 gün içinde bu cezayı indirimli şekilde ödeyip hem de suç ceza hakimliğine itiraz edebilir miyim? Evet, edebilirsiniz. Para cezasını ödemeniz itiraz hakkınızı ortadan kaldırmamaktadır. Bu cezayı ödemezsem haciz gelebilir mi? Evet, gelebilir. Haciz gelmemesi için hiçbir hukuki engel bulunmamaktadır bu cezaların karşılığında. Maske cezası sicilimde gözükür mü? Memur olmama engel teşkil eder mi? Hayır. Bu maske cezaları idari bir yaptırım niteliğindedir. Adli sicil kaydında ise sadece adli yaptırımlar gözükmektedir. Yani adli bir suçtan kaynaklı bir ceza almadıysanız idari yaptırım şeklinde uygulanan bir ceza adli sicil kaydınızda hiçbir şekilde gözükmesi söz konusu değildir. Bu tarz bir durum memur olmanızla ilgili de hiçbir şekilde önünüze çıkması mümkün değildir.
Maske cezasına itiraz kaç gün içinde nereye yapılır? Tebligat size geldikten sonra 15 gün içerisinde sulh ceza hakimliğine usulüne uygun bir dilekçeyle bu cezaları itiraz etmeniz gerekmektedir. Yani size tebligat geldi. Tebligatı aldığınız gün sayılmaz. Bir gün sonradan başlar, gün olarak cezalar uygulandığı için tebligatı aldığınız veya muhtarın aldığı günün bir sonraki gününden itibaren saymaya başlarsınız. 15. günün sonunda itiraz hakkınız biter. Eğer bugünün sonu hafta sonuna denk geliyorsa hafta içine de gelen günde uygulanacaktır. Yani örneğin cumartesine geldi. O zaman pazartesi günü mesai bitimine kadar uzamış kabul edilecektir.